Bunun adı ne? Neden böyle her şeye yakın dik- diktin?
Ee,
Otlar da zaten çirkin görüntü gösteriyor.
şimdi bunun adını söyleyeyim önce. Bunun adı yaban mersini. Yaban mersini ağaç gibi kocaman olmayan bir bitki. Ee, yani şey, e, birbirine yakın dikebiliriz bunları. Bunlar çalı bitkisi. Hemen hemen arası da bir metre değil mi? Evet. Hemen hemen arası da bir metre. Başka sorun var mı?
Hı. Baba peki şuradakiler ne?
Ha, onlar gül.
Ha.
Bak şu gül ağacı, e, şu da ıhlamur ağacı.
Hı.
Ha, bu ıhlamurun gölgesinde kalabilir mi büyüdüğünde? Kalabilir. Demek ki ne yapmak lazım? Büyük ağaçların dibine bunları dikmemek lazım. Biz her ihtimale karşı diktik ama ya ıhlamuru fazla büyütmeyeceğiz ya da e, bunların yerini değiştireceğiz. Ama gene arası bayağı var. E, yarı gölgede olsa bunlar için zarar etmiyor. Başka sorun var mı Yusuf?
Baba peki otlar neden böyle çirkin görüntü gösteriyorlar?
Ha, otlar neden dibinde? Onu da hemen cevaplayalım. Bunu buraya diktik. Sonra bunu burada bırakacağız. İki ay gelmeyeceğiz buraya, değil mi?
Hmm.
İki ay nerede? Metropolde yaşayacağız. O zaman dibi nemli kalsın diye dibine biraz fazla toprak koydum. Ve otları da koydum ki e, otlar dibini nemli tutsun diye.
Hmm, teşekkürler baba.
E, duyamadım.
Teşekkürler baba.
Ben de teşekkür ederim.